Ali İmran 28 Kırık Meal. La yettehizi ittihaz etmesin, edinmesin. Kim? El mu'minune müminler kimleri? El kafirine kafirleri ne edinmesinler? Evliyae dostlar kimden başka? Min dunil müminin müminlerden başka. Yani müminler müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmesinler. Ve men her kim yef'al yaparsa neyi? Zalike bunu feleyse olmadı kimden? Minallahi Allah'tan. Burada bir muzaf mahzuftur ki min velayetihi onun dostluğundan, ev min dinihi onun dininden demektir. Nerede olmadı? Fi şeyin en ufak bir şeyde. Yani kafirlerle dostluk eden kişinin Allah'ın dostluğuyla ve diniyle hiçbir alakası yoktur. Burada şey kelimesinin tenvini tahkir, küçültmek içindir ki en ufak bir dostluğu kalmamıştır demektir. Ey müminler, kafirleri hiçbir halde dost edinmeyin. İlla en tettaku ancak korkmanız halinde müstesna. Kim tarafından? Minhum onlar tarafından. Neden? Tukaten korkulacak bir şeyden. Buna göre tukaten tettaku, tettakunun mef'ulü bihidir veya neyle korkarsanız tukaten korkmakla. Buna göre mef'ulü mutlağıdır. O zaman mana onlardan korkmakla korkarsanız demek olur. Yani Müslümanlar kafirlerin hakim olduğu yerlerde bulunmak gibi sebeplerle kalplerindeki imana sahip olmak şartıyla kafirlerin ellerinden kurtulmak ve hürriyetlerine kavuşmak için onlarla zahiren ve muvakkaten görünüşte belli bir zaman için dostluk yapabilirler. Ve yuhazziru ve sakındırıyor kimi? Küm sizi kim? Allahu Allah kimden? Nefsehu kendisine karşı gelmekten. Ve ilallahi ve ancak Allah'adır ne? El masir dönüş, yani ahirette huzuruna vardığınızda azabına düşmenizden sizi sakındırıyor. La yettehizil müminûnel kâfirîne evliyâe min dûnil müminîne ve men yef'al zâlike feleyse minallahi fî şey'in illa en tettakû minhum tukaten ve yuhazzirukumullahu nefsehu ve ilallahil masir. Müminler müminleri bırakıp da kafirleri dostlar edinmesin. Kim bunu yaparsa Allah'ın dostluğundan hiçbir şeyde değildir. O kişi Allah'ın dostluğundan tamamen soyulmuştur. Ancak onlardan, kafirlerden gelebilecek, sakınılacak bir şeyden, tehlikeden korkmanız müstesna. Kafirler başınıza musallat olup da canınızdan veya malınızdan korkarsanız o zaman dostluğu açıklayıp düşmanlığı gizlemeniz caiz olur. Ve Allah sizi kendisine karşı gelmekten sakındırıyor ve dönüş ancak Allah'adır.